Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendiliğinden biten ota mani olur diye ihtiyaç dışı su fazlalığından başkasının kullanımı yasaklanamaz. Allahu Teala tarafından mahlukata bahşedilmiş bir takım imkanlar vardır. Bu tür şeyler toplumun menfaatine bırakılmış olup herkesin ortak malıdır. Yer altından çıkan maden, su, petrol ve benzeri şeyler Allah'ın mahlukata bir ihsanıdır. Bunların özel mülkiyete geçirilip geçirilemeyeceği İslam hukukçularınca tartışılmıştır. Ancak özel gayret sarf ederek elde edilen kaynaklarda bunları bulan ve işletenlerin bir takım haklarının olacağı da bir gerçektir. Bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç şey vardır ki bunlar asla yasaklanamaz. Su, ot ve ateştir. Bir diğer rivayette ot yerine tuz geçmektedir. Bir başka rivayette ise bunların Müslümanların ortak malı olduğu, ücretinin haram olduğu bildirilmektedir. Buradaki yasaklığın özendirme mi yoksa kesin yasağı mı ifade ettiği açık değildir. Bir kısım alime göre bu yasak toplumda paylaşmayı arttırma ve yardımlaşmaya özendirme içindir.